Merhabalar, kademeli emeklilik konusunda yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Bu hafta neler var? Geçtiğimiz bir haftada hangi çalışmalar yapıldı? Kademeli emeklilikle ilgili, staj mağdurları ile ilgili, Bağkur mağdurları ile ilgili ne tür çalışmalar var? Bunları gün aşırı değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak kademeli emekliliğin son günlerde yine bir tartışma konusu var. Ya kademeli emeklilik, E Y T bu kadar tartışmalı konuyken kademeli emekliliğin gündemde olması çok doğru mu? Ya işte E Y T ile ilgili yapılan düzenlemeler emekli maaşlarına çok olumsuz etkiledi. Onun için kademeli emeklilik çok mantıklı değil gibi bir bakış açısı ya da işte değerlendirmeler olduğunu görüyoruz. Şimdi burada bizim çıkış noktamız nedir? Kademeli emeklilik noktasındaki çıkış nokta şu. E Y T düzenlemesi yapıldı. E Y T düzenlemesi sonrasında, yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası iki bin sekize kadar olan bölümde, yani otuz Nisan iki bin sekize kadar S G K girişi olan kişiler için bir düzenleme öngörülmedi. Bir kademe, bir sistem öngörülmedi. Mevcut sistem devam ettiği için kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş. Evet, elli sekiz altmış yaşta da emekli olunabilir. Bundan yana sorun yok. Ancak sekiz Eylül'de sigorta girişi olanla dokuz Eylül'de sigorta girişi olan arasında on yedi yıl, erkeklerde, kadınlarda yirmi yıl fark var. Bu farkın mağduriyet yarattığını ve adaletsiz olduğunu, çıkış noktası bu. Kamu bütçesi, S G K sistemi, bu kısımlar ayrı konu. Asıl çıkış noktası kademeli emekliliğin tamamıyla adaletsiz bir emeklilik sisteminin kurgulanması. Bu adaletsizliğin giderilmesi için yola çıkan bir grup. Onun için yok E Y T çalışmasında şöyle oldu, yok şunda böyle oldu. Bu kişileri doğrudan ilgilendirecek ya da bu kişilerin mağduriyetini sanki mağduriyet yokmuş gibi gösterecek durumlar değil. Onun için bunu net bir şekilde anlaması gerekiyor herkesin. İyi bir şekilde anlatılması gerekiyor. Buradaki husus kademeli emeklilik sisteminin olması gerekirken yapılmaması, sekiz Eylül sonrası sigortalı olanlar, S G K'ya girişi olanların mağdur edilmesi hususudur. Ve bu noktada şu var, hani bir de şöyle bir bakış açısı var. Ya tamam, e, e, kademeli emeklilikle ilgili bir düzenleme yapılması gerekebilir. Ancak işte e, bunun işte kırk üç yaşında, kırk beş yaşında değil de elli ya da üzeri bir yaştan başlatılması, evet, o da bir bakış açısı. En azından diğerine göre biraz daha e, doğru bir bakış açısı. Ancak yeterli değil.
kırk dokuz yaş kadınlarda, elli yaş ya da elli bir yaş erkeklerde yeni bir düzenleme yapıldığı zaman bu sefer yine bir adaletsiz durum söz konusu olacak. Burada kırk dokuz yaşına kadar ya da işte elli yaşına kadar emekli olacakların sayısı çok fazla değil zaten. Çok fazla olmayan, S G K'ya çok fazla yük bindirmeyecek bir durumda yeni bir adaletsiz uygulamanın çok da doğru olacağını düşünmüyoruz. Onun için buradaki husus şu. kırk üç yaşında emekli olunma var. kırk üç yaşında emekli olmayı otuz kırk beşe çekeceksin. Yani maksimum iki yıl, maksimum süre üzerinden gittiğin zaman kırk beş yaşa tekabül ediyor. kırk beş yaşından itibaren başlatılan kademeli emeklilik alanın ya da işte sahanın taleplerine, halkın taleplerine daha çok karşılık verecek ya da alanın taleplerine, taleplerinde daha çok karşılık bulacak gibi duruyor. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Bu tartışma sürüyor bir yandan. Bir yandan da kademeli emeklilik mağdurlarının ya da işte kademeli emeklilik bekleyen arkadaşların yapmış olduğu mücadele ortada. Ramazan ayı olduğu için bir sosyal medya kısmı biraz ağırlıklı olarak devam ediyor. Siyaset ve bürokrasi kısmı yine yani azalma olmadan arttırarak mümkün olduğunca çalışmalar devam ediyor. Sadece alan kısmında da Ramazan ayı sonrasında planlamalar mevcut. Ramazan ayı sonrasında birçok ilde yine basın açıklamaları, eylemler düzenlenecek. Bunların olması gerekiyor. Bunlar olmadan, kamuoyunu güçlü bir şekilde oluşturmadan kademeli emekliliği çözüme götürmek çok da mümkün değil. Onun için bu mücadelenin devam etmesi gerekiyor. Alanda da devam etmesi gerekiyor. Siyaset ve bürokraside de devam etmesi gerekiyor. Sosyal medyada da bunların hepsinden daha güçlü bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Bu mücadele devam ettiği sürece de iki bin yirmi beşin sonunda olma ihtimali var mı? Elbette ki olabilir. Ancak seçim eğer iki bin yirmi beşin sonunda yapılmama durumu olursa iki bin yirmi beşte kademeli emeklilik düzenlemesinin çıkması biraz zor gibi diyor. Sadece şu dayanak biraz haklı bir dayanak oluyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi T E S diye adlandırılan bir sistem var. Bir bu sistem bir de halihazırda zaten geçtiğimiz yıl düzenlemesi yapılması gerekiyordu. Yapılmadı. Bu yıl yüksek ihtimal yapılacak olan işte emeklilik maaşlarının ya da işte güncel emekli maaşlarının hesaplanması ile ilgili şu anki uygulanan sistemde aksaklıklar var. Bunun düzeltilmesi noktasında görüşler var. Hani bu bakanlık nezdinde de görüşler var. Zaten e, mağdur olan kişiler örneğin iki bin yirmi dört yılında emekli olanla iki bin yirmi beş yılında emekli olan aynı düzeyde emekli olan kişiler arasında maaş farklılıklarının oluştuğu, bu da tamamıyla güncelleme katsayısının hesaplama şeklinden kaynaklı enflasyona doğrudan bağlam, e, bağlanan bir güncelleme katsayısı olduğu için düşük enflasyonun olduğu yıllarda sanki daha düşük maaş bağlanma durumu söz konusu. Yani iki bin yirmi beş yılında da enflasyon oranı örneğin iki bin yirmi altı yılından daha yüksek çıkması öngörülüyor. Tabii bu gerçekleşecek diye bir şey yok.
daha düş-, yüksek çıkacağı için iki bin yirmi altı yılına nazaran iki bin yirmi beş yılındaki kişilerin daha avantajlı olma durumu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe göre avantajlıydı. Bu durumlardan dolayı da bir düzenleme söz konusu. Hem T E S hem emeklilik sistemindeki yeni bir düzenleme. Bunlarla birlikte kademeli emeklilik konusunda eğer biraz daha güçlendirilirse mücadele, biraz daha kamuoyu daha etkin bir şekilde bilgilendirilir ya da işte kamuoyu, etkin kamuoyu çalışmaları yapılırsa bu çalışmalarla birlikte de elbette ki kademeli emeklilik konusunun çözüme gitme ihtimali var. Ancak bizim yayınların hemen hemen hepsinde şunu söylüyoruz. Seçim öncesinde çıkma ihtimali daha yüksek. Onun için buradaki önemli olan husus ne zaman çıkacağı değil. Elbette ki önemli. Ancak şu an ne zaman çıkacağına doğrudan biz etki edemiyorsak mücadeleye etki edebiliyoruz. Etkin mücadelenin daha iyi seviyelere çıkarılması için çalışma yapmak. Bizim ya da işte kademeli emeklilik mağduru arkadaşların yapacağı en önemli olay bu. Şu an önemli olan yapılan çalışma, kademeli emekliliğin bir an önce gelmesi için tüm siyasetçilere, bürokrasiye bunu birebir görüşerek de anlatılabilir. Bunu sosyal medya aracılığıyla da anlatılabilir. Bunu alanda eylem yaparak da çok rahat anlatılabilir. Bu yolları daha çok kullanmamız gerekiyor. Evet, zamanı bizim için elbette ki önemli. Ancak zamanını etki etmenin yolları mücadeleden geçiyor. Bu mücadele iyi bir şekilde yapıldığı zaman iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı, yani çok da uzayacağını da düşünmüyorum ben. Hani uzun bir bekleme, E Y T gibi on beş yıl yirmi yıl gibi bir bekleme çok e, olmaz gibi duruyor. Çünkü kademeli E Y T o zaman daha mağduriyet yaratmamıştı doksan dokuzdaki yasa çıktığında. Ancak kademeli emeklilik E Y T düzenlemesi yapıldıktan hemen sonra mağduriyet yaratan bir durum. Şu an mağdurların git günden güne arttığı bir durum var. Onun için çok da uzatılmadan bir düzenleme yapılacağını düşünüyoruz en azından. Burada önemli olan husus mücadeleyi etkin bir şekilde sürdürmek. Kademeli emeklilik ve diğer konularla ilgili yayınlarımıza devam edeceğiz. Takip noktasındaki üzerimize düşeni yapıp sizlere mümkün olduğunca aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.